Arkadaşlar, Finlandiya'nın Lahti şehrinden merhaba. Size canlı canlı seslenmek istedim. İsmim Ali Ergene, bilmeyenler için. Buraya geldim, bu güzel manzarayı sizle paylaşmak istedim. Hava 10-15 derece, 11 derece olması lazım. Öyle bir şey yani, serin. Hafif bulutlu ama güzel hava. Bu güzel manzarayı sizle paylaşmak istedim. Hem biraz gezelim, kısa bir canlı yayın yapayım dedim. Beni şöyle görün. Ben burada Lahti'de şeydeyim, parktayım. Büyük gölün yanındaki küçük göl parkındayım. Yani göl burası. Yapma değil. Ben hem paylaşayım sizle görüntüleri, hem de biraz muhabbet edelim. Şöyle gölün etrafında yürüyeyim diyorum. Umarım sesim geliyordur. Mikrofonum yok. Mümkün olduğunca kameraya yakın tutmaya çalışıyorum kendimi. Böyle bir yerdeyiz. Bir arkadaşı görmeye gelmiştim. Daha doğrusu iki arkadaşı. Geleyim dedim, birazcık burada bir kafa dinleyeyim. Şöyle fark ettim ki şurada bakın, burada fıskiyeler falan var. Bakımını yapıyorlar herhalde. Boşaltmışlar küçük bu göleti. Öyle bir yerdeyim. Yürüyelim. Hem de siz de görün burayı. Yeni bir şey öğrendim ben. Hem onunla sizi şey yapmak isterim, paylaşmak isterim. Yeni bir şeye çok ağzım açık kaldı. Tesadüfen. Ya bilen arkadaşlar bilir. Ben burada rehberlik okudum. Bitmek üzere. Aldık sayılır diplomayı. Helsinki rehberliği yapıyoruz. Bakın göl kenarında ördekler var arkadaşlar. Bunlar evcil ördek değildir, söyleyeyim. Göçmen kuşlar gelir. Evet. Hoparlör varmış yukarıda. Bakın, bu teşkilat müzik eşliğinde fıskiyeler çalıştığı için hoparlör koymuşlar. Güzel oluyor. Neyse, ben konuya geri döneyim.
Buranın tarihini okudum biraz. Tesadüf karşıma çıktı. Dün öğrendim sayılır. Yani yeni bu bilgi. Sizle de paylaşmak isterim. Bu Finlandiya tarihini okurken Turancılık fikrinin Finlerden çıktığını öğrendim. Veya savunucusu artık kimse öyle diyor. Ama benim okuduğum kaynaklara göre fikir buradan çıkmış. Finli bir Kastren olması lazım soy ismi. Tam ismini hatırlamıyorum. Bunlardan çıkmış Turan fikri. Çünkü bunlar hem İsveç hem Rus egemenliği altında yaşadıkları için 1917 yılında Birinci Dünya Savaşı'ndan önce, o Birinci Dünya Savaşı yıllarında bağımsızlıklarını kazanıyorlar. Bunlar o zaman Rusya'nın egemenliği olduğu için burada Rus çarının vesairenin bu fırsattan yararlanarak egemenliklerini şey yapıyorlar. Ama bundan öncesinde de bu kişiler kendi tarihlerini merak etmişler. Araştırmışlar. Hatta buranın Atatürk'ü dediğim bir Mannerheim var. Önceki videolarda ondan bahsetmiştim. O bile buranın kurucusu sayılabilir yani. Bence kurucusu. 1850 yıllarda başlıyorlar bunlar araştırma. Hatta 1800'lerin başında başlıyorlar. Tarihlerini araştırma. Biz kimiz, nereden geliyoruz? Biz böyle bir Finiz ama bunlar kendine Fin demez arkadaşlar. Fin İsveçler der bunları Fin. Onu da söyleyeyim. Kendilerine bunlar Suomalainen derler. Suomi derler. Ülkenin adı Suomi'dir. Yani Fin'le alakası hiç yoktur. Onu da belirtmek isterim. Bu tarih hakkında kendilerini araştırmak istemişler. Merak etmiş kendi bilim adamları diyeyim artık. Kendi böyle kaymak tabakası gitmişler. Asya'ya kadar uzanmışlar. Altay, Ural oraya kadar uzanmışlar. Zaten Rus Çarlığı'nın hükümdarlığında olduğu için bunlar da onların altında yaşadıkları için bir şekilde seyahat edip bunu gerçekleştirmişler. Hep karşılarına Türkler çıkmış. Türklerin tarihi çıkmış. Hem bunlar çıktığı için Türklerin tarihini de bunlar kayıt altına almışlar.
Materyal toplamışlar, bilgi toplamışlar, kitaplar yazmışlar, dili incelemişler, sözlükler yapmışlar. Hatta bir Finli bir araştırmacı, Räsänen olması lazım. Hatırladığım kadarıyla bir Finli araştırmacı bulmuş bizim Japonlarla Korelilerle bizim bir bağımız olduğunu, aynı dilin aynı şeyden geldiğini öğrenmiş. Ben bunu bilmiyordum. Bir Fin, Finlandiyalı yani sayesinde biz tarihimizi öğrenmişiz. Türkoloji bölümü kurmuşlar buraya, üniversitelerine vesairesine. Fikir buradan çıkıyor. Adamlar Turan fikri buradan çıkıyor. Bir kişiden çıkıyor. Benim okuduğum kaynağa göre. Kimisine göre savunuyor diyorlar. Ben de bilmiyorum. Çünkü bunlar çok şey konular. Tarihçilerin araştırması, daha doğrusu böyle profesyonel insanların araştırması gereken şeyler bunlar. Ben sadece okuduklarımı söylüyorum arkadaşlar. Bu bilgileri de erişmek çok zor. Arşivlerde falan bulunuyor zannedersem veya zor dediğim zor değildir elbette burada da. Biz bu işi yapmadığımız için nasıl nerede arayacağımızı pek bilmiyoruz. Ben bilmiyorum bir sıradan bir kişi olarak yani. Ben buldum, birkaç materyal buldum. Araştırma. Oradan okudum. Fin birisi bu Turan fikrini savunmuş veya fikri ondan çıkmış. Yani Turan milletlerini birleştirmek. Çünkü o zaman ulusçuluk bayağı revaçtaymış. Bunlar da zaten kendilerini, soylarını aradıkları için, geçmişlerini aradıkları için biz bu aynı dil grubunda olan insanları birleştirelim diyerekten bir Turan fikri çıkmış. Bunlar Macarlarla da akrabalık olduğu çıkmış veya teoriye göre, bu bilgilere göre savunmuşlar yani. Bizlerle de çıkmış, Japonlarla da çıkmış, Moğollarla da falan filan. Böyle geniş bir coğrafyaya yayılan veya yaşayan insanlarla bir bağları olduğunu ispatlamışlar. Hatta bu Japonca'nın, Korece'nin bizim bu aynı akraba dilden olduğunu ispatlamış bu Räsänen dediğim kişi, Finli, soyadı Räsänen, ön adı Martti olması lazım. İspatlamış bir şekilde, tabii bunlar nasıl ispatlanıyor onu ben bilemeyeceğim ama ispatlayan kişi olarak tarihe geçmiş.
Turan fikrine bunlar böyle şey yapmışlar ama Türkiye'de Turan fikri Türkiye'de gelmiş. Bunların içinde Bulgarlar falan da var tabii. Ama Türkiye'de değişmiş, değiştirmişler. Bu MHP'nin savunduğu veya Türkiye'deki milliyetçilerin savunduğu Turan fikrini İslam'la birleştirmişler. Türkiye'de sadece Türk ırkından olanlar diye telaffuz edilmiş, öyle anlaşılmış, öyle dışarıda bırakmışlar yani. Bu adamların düşündüğü gibi geniş düşünmemişler olaya. Böyle bir şekilde şimdiye kadar gelmiş, yaşamış. Şimdi bu Türk Konseyi falan var arkadaşlar. Bilmiyorum onun kuruluş amacı sadece dediği gibi bunun içine Finlandiya gibi veya Japonya gibi öyle diye Moğolistan gibi ülkeleri almak var mı onu bilemeyeceğim ama fikir buradan çıkmış, böyle yayılmış. Bu adamlar sayesinde biz tarihimizi öğrenmişiz. Türkoloji bölümleri burada kurulmuş. Almanca yayınlar, artık o dönemin neyse artık geçerli dili. O dilde yayınlar yapmışlar, sözlükler hazırlamışlar, kitaplar hazırlamışlar. Hatta buranın Mannerheim bile gitmiş, Çarlık zamanına gitmiş, casusluk yapıyor diyorlar bunların tarihlerinde. Rusya Çar adına gitmiş, oralarda Çin vesaire oralarda araştırma yapmış deniliyor ama tabii bu adam çok önemli materyaller toplamış, bilgiler toplamış orada. Türklükle ilgili sadece Rusya hesabına casusluk yaptı demek biraz şey olur, inandırıcı gelmiyor bana. İlgi duyması lazım bir kişinin. Bu bir kişi elbette kendi aynı zamanda hem Rusya'ya casusluk yapıp hem de kendisi soyunu araştırmış olabilir diye düşünüyorum. Bu konular arşivlerde vardır. Bunu araştırması gereken kişiler, kurumlar bizler değiliz, sıradan insanlar değiliz. Elimizden gelmez. Böyle yardım edebiliriz elbette. Dilimiz falan var da burada kültür olarak yaşadığımız nereden araştırma, nereden bulabileceğimizi yardımcı olabiliriz ama yani birebir biz tek başımıza bu işlere soyunamayız. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu Mannerheim dediğimiz kişi buranın Atatürk'ü gibi bir şey.
Bu gelmiş kurtarmış bu Finlandiya'yı. Tarihini, ben onun tarihini okumak, hayatını bahsetmek istemiyorum. Uzun olur çünkü. Böyle bir kişi buranın Mannerheim'i yani Atatürk'ü. Ben diyorum onu. Kimse bunlar da bilmiyorlar nasıl birisi olduğunu, kimin hesabına çalıştığını. Çünkü ikili oynamış gibi bir şey var. Algı yaratılmış. Bence ikili oynamamış. Durumun o çağın şartlarına göre oynamış. Gene ülkesini seven birisiymiş. Bir de özel hayatını kimse bilmediği için, bahsetmediği için kimse de bilmiyor tam açık olarak. Bilmeyince de bunu manipüle etmişler veya edilmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Finler dahi bilmiyorlar bunun nasıl bir şey olduğunu. Hatta değerini bile sonradan anlamışlar. Seneler geçtikten sonra anlamışlar. Çünkü çok karşı konulmuş. Bu kişiyi şüpheyle bakılmış. Birisinin adamıdır vesaire. Çünkü bu adam akılcı politikalar yapmış benim anladığım kadarıyla. Ülkesini, vatanını düşünerek yapmış ama o çağda bu ön yargı yok mu? Kutuplaşma olayı burada da varmış. Buna demişler ya bu çarın adamı. Bu asillerle beraber, burada asillerle beraber hükümet kurulduğu için kendi taraftarı olduğu kişiler de buna mesafeli davranmış. Karşı grup da mesafeli davranmış. Ama bu kendi vatanını düşünerek büyük ihtimalle, bu benim yorumum, politikalar üretmiş burada. Bayağı adamı küstürmüşler. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hatta adam buraya açlıktan kurtarmış bunları. Almanya ile müttefikmiş bunlar Birinci Dünya Savaşı'nda. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'na girmemişler ama iç savaş yaşamışlar aralarında. İşçi sınıfı ve asil sınıf diye. Almanya Savaşı kaybedince buradaki hükümet yıkılmış. Açlıkla karşı karşıyaymış. Buranın halkı gelmiş, yardım bulmuş. Gıda yardımı falan bulmuş. Kurtarmış bunları, gelmiş. Hatta bağımsızlığını tanıyan yokmuş. Bağımsızlık tanıtmış başka ülkelere, İngiltere vesaire, Amerika gibi bir şekilde Finlandiya'yı bağımsız devlet haline getirmiş. Tam bağımsız, tanınır tam bağımsız bir ülke haline getirmiş. Cumhuriyet ilan ettirmiş. Cumhuriyet ilan edilinceye kadar buranın Cumhurbaşkanı olmuş veya yüksek yetkilerle seçilmiş Başkanı olmuş, öyle diyeyim. Cumhurbaşkanlığının seçimini kaybediyor arkadaşlar. Alavere dalavere yapıyorlar gene. Bunların parlamentosunda. Bu defa küsünce adam 12 sene politikada her şeyden elini ayağını çekiyor. Elini ayağını çektikten sonra İkinci Dünya Savaşı gelince bakıyorlar bu adam çünkü asker adammış bu. Çok tecrübeli, başka bu işi bilen yokmuş burada. Gene bir şekilde geri çağırıyorlar adamı. İkna ediyorlar. Nasıl ikna ediyorlar arkadaşlar? Adamı 12 sene sonra maraşallik şeyi veriyorlar. <laughs> Bakın, savaş olmuş bitmiş vesaire olmuş bitmiş, 12 sene sonra maraşallik unvanı veriyorlar. Burada iki tür maraşallik olduğunu öğrendim. Birisi savaş maraşallığı, bir de politika maraşallığı arkadaşlar. Onu da veriyorlar. İkinci Dünya Savaşı bununla beraber giriyorlar. Bu şekilde adamı gene ikna ediyorlar. Ama adam çok yaşlıymış tabii. Ölmüş sonuçta. Hala daha kendisi hakkında ikiye bölünmüş ülke. Bilmiyorlar. Böyle bir şey paylaşmak istedim arkadaşlar sizle. Şimdilik bu kadar. İnternetim bitiyor. Uyarı geldi herhalde. Lahti'den herkese selamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvende kalın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Hepinize sevgiler tekrar.